Son dönemlerin en popüler bilim kurgu romanlarından biri olan 3 Cisim Problemi'nin ilk sezonu Netflix'te yayınlandı. Dizinin konusu genel olarak şöyle. Dünya dışı varlıkların yaşadığı bir gezegende kaos ve düzensizliğin hakim olması nedeniyle farklı bir yurt arayışı başlıyor. Bu aşamada da dünyadan bir çağrı alıyorlar ve dünyaya doğru yola çıkıyorlar. Bir takım uzaylının dünyaya gelmesi, burada yaşamak istemeleri ya da dünyayı işgal etmeye çalışmaları sinemada sık karşılaştığımız senaryoların başında geliyor. Çoğunlukla Hollywood sinemasında karşılaşılan bu senaryolarda Amerikalılar bir şekilde uzaylıların üstesinden gelir ve dünyayı son anda kurtarmayı başarırlar. Fakat 3 cisim probleminde farklı bir durum var. Yola çıkan dünya dışı yaratıkların dünyaya gelmelerine yaklaşık 400 yıl var. Bizden onlarca nesil sonra yaşayacak olan insanların başına gelecek olan bu istilayı neden kendimize dert ediyoruz ki? Bu arada videonun devamında dizinin olay örgüsü, kurgusu ve bilimsel teorilerle ilgili yorumlarda bulunmayacağım. Bu konularda yorum yapılan birçok başarılı video zaten yapıldı. Benim değinmek istediğim kısım ise bu problemler karşısında insanlığın sergilediği tutum ve davranışlar. İlk olarak bilim insanlarının tutumlarına bir göz atalım. Dünyaya gelecek olan varlıklar dünyadaki bilim ve teknolojinin ilerlememesi için bilim insanlarının çalışmalarını durdurmaları için uğraşıyorlar. Verilen süre içinde çalışmalarını durdurmayan bilim insanları ise öldürülüyor. Onlarca bilim insanının öldürüldüğü haberlerini görünce de anlıyoruz ki bu insanlar ölüm tehditlerine karşı çalışmalarını sürdürmüşler. Tıpkı Galileo, Kopernik, Sokrates ve niceleri gibi. Dizide insanlar arasında, özellikle de bilim insanları arasında Tanrı inancı sorgulanıyor. Neredeyse tamamının bir tanrıya iman etmediklerini görüyoruz. Tanrı inancının olmadığı bir ortamda da insanların bilimsel çalışmalarını kutsallaştırmaları ve bunu kendileri için hayat gayesi haline getirmeleri de doğal bir hal alıyor. Gelelim bir diğer soruna. Madem dünya şu an değil de 400 yıl sonra bir işgale uğrayacak, neden bunu çözmeye çalışanlar biz oluyoruz ki? İlk bakışta şöyle cevaplayabiliriz. Bu sorun madem ki şu an var, biz de hem dünyamız hem de gelecek nesillerimiz için mücadele edeceğiz. Bundan daha doğal ne var ki? Ama tabii ki biz bu kadar duyarlı bir medeniyet değiliz. Nereden mi biliyoruz?
Bugün için hayati bir sorun teşkil etmeyen ama gelecek yıllarda büyük problemlere dönüşecek olan durumlara bir göz atmamız yeterli olacak. Örneğin bizden sonraki nesillerin kuraklıkla, içme suyu kriziyle, gıda kriziyle, iklim değişikliği problemleriyle mücadele etmek zorunda olacaklarını biliyoruz. Ve bu sorunların çözümlerinin de aslında bizim alacağımız önlemlerle sağlanacağını da bilincindeyiz. Ne kadar önlem aldığımızın cevabını da maalesef hepimiz biliyoruz. Değinmek istediğim son kısım ise anti-elitizm ve toplumsal marjinalizm. 2021 yılında yayınlanan Don't Look Up filmini izlediyseniz insanların bilime inananlar ve bilimin kendilerini kandırdığını düşünenler olarak ikiye ayrıldığını hatırlayacaktır. Cahilliğin, bilim karşıtlığının ortak paydasında bir araya gelen insanların nasıl da devasa büyüklükte olduğunu görmüştük. Bu durum gerçek hayatta da maalesef aynı şekilde karşımıza çıkıyor. Herhangi bir bilimsel tedaviye karşı olanları, aşı karşıtlarını, düz dünyacıları örnek verebiliriz. Üç cisim probleminde de bu marjinalliği dünyaya gelecek olan uzaylılara tapınmaya başlayan insanlarda görebiliyoruz. Olması gereken ya da beklenen dışında davranış sergileyen bu insanlar her zaman var olmuş ve var olmaya da devam edecek. Bu tipteki insanlar dizide de beklenenin dışında absürt bir tepki geliştirerek bu istilayı dine dönüştürüyor. Buna benzer toplulukları günümüz dünyasında Scientology tarikatında ya da Raelian tarikatı gibi inanışlarda görebiliyoruz. Dizideki bilim insanlarının ve toplumun tepkileri hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yorum alanında belirtebilirsiniz.